Efendim kısa bir aradan sonra katreye devam ediyoruz ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın kutsi mahiyetini anlatan en veciz, en beli sözlerden birini Risale'den naklediyoruz. yedinci reşhada, on dokuzuncu sözün yedinci reşhasında şöyle bir tabir var. Peygamberimizi tarif eden şöyle bir tabir. Mahbubu kulub, muallimi ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah olması. Peygamberimiz sadece insanların bir cihazına hitap edip gitmiş değildir. İnsanların bir yönüne hitap edip gitmiş değildir. Onun manevi saltanatı insanların sadece işte mesela ruhlarını bir süre etkilemiş, sonra tesiri zayıflamış ve kaybolmuş bir tesir değildir. Onun tesiri insanın bütün cihazatınadır. Manevi bütün letaifi insanın onunla rabıta kurmuştur yani. İnsan ve Resulullah arasındaki rabıta bu kelimeyle, bu tabirle anlatıldı. Kalplerin sevgilisi, akılların muallimi, nefislerin terbiyecisi, nefislerin mürebbisi ve ruhların sultanıdır. Evet, kalpler en çok kimi seviyor? Onu. Akıllar en çok kimden ders alıyor? Bunaldıkları yerde en çok kim onları aydınlatıyor? O. Aleyhisselatü Vesselam. Nefisleri en çok kim zapt ediyor? Ve sözleriyle nefisleri en çok kim terbiye etmiş? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Onun için nefislerin mürebbisi odur. Ve aynı zamanda dolayısıyla bu manevi cihazlarını tesiri altına alan saltanatıyla o ruhların sultanı oldu. Ruhlar da en çok onun teshiri altındadır yani. Teshir, musahhar olmuştur ruhlar ona. Böylece o bütün ruhların sultanı olmuştur. Mahlukat içerisinde başkasına da müyesser olmamıştır bu derece. Tekrar edelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kimdir? Manevi şahsiyeti insan üzerinde nasıl bir tesir göstermiştir? Evet, o mahbubu kulub, muallimi ukul, mürebbi nüfus ve sultanı ervah olmuştur. Böylece işte saltanatı devam edip geliyor. Bu yedinci reşhadan iktibas yaparak üçüncü ricaya dönecek olursak, İhtiyarlar Risalesi bizim esas okuduğumuz risale oydu bugün. İşte o söz burada şöyle geçiyor. İnsanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbisi ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu. Ve burada bir tefekkür penceresi daha açalım. Bakınız, her günde Peygamberimizin kazandığı hasenat ölçülmek istense, Ölçülemeyeceğini anlayacağız. Nasıl? Es-sebebi kel fail sırrınca, yani bir şeyin, bir hayrın işlenmesine sebep olan onu yapan gibidir. Kaidesinin kısaltılması. Sebep olan yapan gibidir. Es-sebebi kel fail. Bir hayrın işlenmesine sebep olan o hayrı işlemiş gibidir. Bir şerrin yapılmasına sebep olan da o şerri işlemiş gibidir. Es-sebebi kel fail, onun kısaltılması oradan geliyor. Sebep olan yapan gibidir sırrınca o bütün ümmetinin işlediği hasenatın bir mislini kazanıyor. Neden? Ne güzellik yapıyorsak hepsi onun defterine geçiyor çünkü ondan öğrendik. Bütün bildiğimiz ve öğrendiğimiz ve yaptığımız güzellikler onun hasenatının defterine de yazılıyor böylece. Söylediğimiz her güzel sözden bize eğer bir hasene yazılıyorsa ya da işte bir derece hasene yazılıyorsa, kaç derece ise Rabbimiz rahmetiyle ne takdir ediyorsa, bir elhamdülillah sözünden bir melek halk edip onu kıyamete kadar tesbih ettiren Rabbimiz demek ki bir elhamdülillah sözüne ne kadar hasene yazıyor yani. Bütün o mesela elhamdülillahları toplayalım. Bundan kazanılanların tamamı peygamberimizin defterine geçiyor. Çünkü elhamdülillah'ı biz ondan öğrendik. O bize öğretti. Tebessüm ettik, müminlerin kalplerini hoşnut ettik. Mesela basit bir fiil olarak söylüyorum bunu. Bir güzelliktir. En sadakanın da en basitidir, en kolayıdır. Verecek hiçbir şeyimiz yoksa tebessüm edebiliriz. Tebessüm ettik. Tebessüm ettiğimiz her insanın gönlünü hoşnut ettik ve bir hasene kazandık. Aynısı defteri olarak, aynısı onun defterine yazılmış oluyor. Defteri hasenatına yazılmış oluyor. Kim nerede ne yaptıysa, mümin ve Müslim olarak, kim nerede ne güzellik işlediyse, ibadet, taat, ahlak-ı hasene cihetiyle ne yaptıysa hepsi peygamberimizin defterine geçiyor. Kur'an'dan bir parça okuduk, bir sevap kazandık diyelim, hasene tabiri onu bildiriyor. Aynısı onun defterine yazılıyor. Çünkü Kur'an'ı o bildirdi ve o öğretti. Böyle okuyun dedi. Mesela kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, ödediğimiz bütün zekat borçları, zekatlar, yani İslam'ın şartları olan ibadetleri söylüyorum burada. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, ilahir. Bütün o iman esaslarından ve iman ederken kazandığımız haseneler, imanımızdan ve ubudiyetimizden neş'et eden bütün güzel ahlak numuneleri ne varsa, ibadet, muamelat ve ahlak cihetiyle ne güzellik varsa, ne kazanıyorsak aynısı onun defterine yazılıyor. Bizim onun makamını anlamamız mümkün mü? Yani bu, <laughs> bu mümkün değil.
Ne kadar çok kazancı var Peygamberimizin. Biz şu anda, şu dakikada sizlerle beraber biz burada kamera önünde, siz televizyonların önünde buluşmuşuz, bir tefekkür sohbeti yapıyoruz. Şu sohbetten, çünkü bir topluluk Allah'ı zikretmek için toplandığında ayrılıncaya kadar onlara melekler rahmet duası okur ve onlara hasene yazılır ve onların günahları dökülür gibi çok güzel bir kısım müjdeler var. Yani biz Allah'ı zikretmek için madem şu an toplandık ve onun dersini, yani Rabbimizin Kur'an'la verdiği dersini burada tefekkür ediyoruz, mütalaa ediyoruz. Bundan kazandığımız ne hasene varsa aynısı onun defterine de yazılıyor. Neden? Es-sebebi kel fail sırrınca. Sebep olan yapan gibidir sırrınca. O sebep oldu. Bunları o bize bildirmeseydi biz bunları kendiliğimizden bulamazdık. Şu ayeti kerimeyi tekrar hatırlayalım. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Şüphesiz Allah'ın Resulleri bize hakkı getirdiler. Biz kendiliğimizden bunu bulamazdık. Bu ayeti kerimeden sıkça bahsediyorum ben. Demek ki bizim yaptığımız, bildiğimiz, inandığımız ne kadar güzellik varsa, işlediklerimizden kazandıklarımız varsa tamamı onun defterine hasene olarak kaydediliyor. Ben yeni duyduğum bir şeyi duyduğum zaman e, bundan eğer bir hasene kazanıyorsam o da onun defterine geçiyor. Çünkü ilk bildiren o. Şimdi biz bunu ölçmemiz mümkün mü diye tekrar soralım. Hayır. Ümmetinin bütün işlediği hasenatın bir misli onun hasene defterine kaydediliyor. Allahu Ekber. Fesubhanallah. Öyleyse şimdi bu zatın buradan kazandığı feyzi, yani bir insanın ihata etmesi mümkün müdür? Hayır. Yani bu noktada mesela Üstad Bediüzzaman'ın bir sözü var. Bütün ukul toplansa, bir tek akıl olsalar, o zatın ubudiyetiyle çıktığı bu makamı hakkıyla ihata edemezler diyordu. O zatın kendi zati ubudiyetiyle beraber kazandığı hasenat o kadar defterine işlenmeye devam ediyor ki, ümmetinin her an, her dakika bu vakte kadar ve kıyamete kadar yaptığı ve yapacağı bütün haseneler onun defterine yazılıyor. O halen ruhu tekamüldedir diyor o yüzden. Risale-i Nur'dan öğrendiğimiz bir hakikattir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Manevi e, yükselişi halen devam etmektedir. Çok enteresan. Makamı Mahmud sırrını anlatırken bunu söylüyor. Neden? Ümmetinin işlediği hasenattan hala ona haseneler yazıldığına göre bizim anlayamayacağımız, bütün akıllar toplansa kuşatamayacağımız bir makama çıktığını buradan da anlıyoruz. E, o zaman ona yetişilmez. Hiç kimse yetişemez. Peygamberler dahil kimse onun makamına yetişemez. Onun için şimdi biz madem böyle bir şefiimiz var diyeceğiz. Hiç kimsenin yetişemediği, çıkamadığı makamlara çıkmış bir şefiimiz var. Öyleyse diyeceğiz. Şimdi başka bir cihetine bir pencere daha açalım. Peygamberimizin bu manevi kemalatını ihata edebildik mi? Edemedik. Yalnız bir pencere açıp bakmaya çalıştık. Tamam. Oradan sonra başka bir yönüne geçelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ubudiyet cihetiyle kul olarak yapmış olduğu bir vazife var. Onu hatırlayalım. Şu kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi. Peygamberimizin mahiyetini bildiren Fesubhanallah, ya öyle bereketli bir ders ki bu. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi makamını, e, kulluk makamını anlayabilmemiz için bu hazineye bakmamız lazım. O hazinenin içinde böyle mücevherat var. Yani Peygamberimiz aslında manevi olarak bir hazine ise o hazinenin mücevheratı var. Mücevheratından bazılarını burada söylüyor. Tabirde hata olmasın, teşbihte hata olmasın. Peygamberimizin bir ciheti de şudur. Kainattaki makasıdı aliye-i ilahiyenin medarı olmuştur. Yani ne demek? Cenab-ı Hakk'ın kainatta görmek istediği bir kısım hakikatler var. Yani kainatı yaratmasında makasıdı aliyesi var. Yüksek maksatları var. Hikmetleri var. Meşiyeti var. Maksat kelimesi, makasıt kelimesi onun irade, ihtiyar ve kastını bildiriyor. Yani Cenab-ı Hak bir kısım şeyleri takip etmiş. Bir kısım e, sonuçların kainattan çıkması için kainatı yaratmış. Ona makasıdı aliye-i ilahiye denilmiş buradaki tabirle. E nedir bunlar? Yani kainatın yaratılışında makasıdı aliye-i ilahiye nedir ki onun medarı peygamberimizdir?
Nedir? Kainat bir saraysa onun teşrifatçısı ve onun yaveri, ekremi, o sarayın en büyük görevlisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Sarayı müştemilatıyla önce gösterip sonra sarayın müştemilatıyla sarayın saniyini gösteriyor. on birinci sözden alıntı yapıyorum. Oradaki o güzel teşbihi, temsili hatırlayalım. Kainat bir saray olarak teşbih edilir. O sarayın saniyi o sarayda bir kısım maksatlar takip ediyor. Onların yerine gelmesi o yaveri Ekrem'in oraya gönderilmesine bağlı. İşte o yaveri Ekrem'in gönderilmesi ve onun dinlenilmesi o maksatların ortaya çıkmasını sağlıyor. Evet, yoksa sarayı yapmazdı. İkincisi, yoksa eğer ahali de o yaveri dinlemezse sarayı iptal eder. Yani doğrudan doğruya kainatı bir saray gibi yaratmasındaki hikmet onun takip ettiği maksatlara bağlı. Yani yapılması o maksatlara bağlı. O maksatlar bozulursa, onlar yerine getirilmezse, ortaya çıkmazsa daha doğrusu, e, ahali onu dinlemezse Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı, dolayısıyla maksatlar bozulmuş oluyor ve saray tahrip edilir. Şimdi kainatın bir saray olarak teşbihi. Eğer kainat bir kitaba benzetilirse mesela, o kitabı kebir kainatın bir muallime ihtiyacı var. Yoksa manasız bir kağıttan ibaret kalırdı. İçinde en derin ve kutsi ve ince manaların yazılı olduğu bir kitabı eğer onun bir öğreticisi, tarif edicisi, muallimi olmazsa, muarrifi olmazsa o kitap manasız bir kağıt yığınından ibaret kalmaz mı? Kalır. İşte kainat bir kitaba teşbih edilirse onun da muallimi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. O makasıt dediği o manalardır. Kainat kitabında anlatılan manalardır. İşte onların bilinmesi de yine bu zata bağlıdır. Kainatı saray olarak da bir kitap olarak da düşünsek, bunun çeşitli hikmetleri var çünkü başka teşbihler de yapılabilir ama Risale-i Nur'da Kur'ani olarak yapılan e, en fazla yapılan teşbihlerden biri bu. Kur'an'da bu çeşit temsiller var çünkü. O zaman anlıyoruz ki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı demek ne demek? Ha, demek kainat saraysa onun bir muarrifi lazım. Kainat bir kitapsa onun bir muallimi lazım. İşte onu yapıyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Onlar olmasa yoksa e, Cenab-ı Hak kainatı bir saray gibi halk etmiş. Ta ki orada bir kısım maksatlar yerine gelsin. Bir kitap gibi yazmış ta ki bazı manaları bildirsin. Bu zata bağlı. Sarayın muarrifi olmazsa ve kitabın E, muallimi olmazsa saray manasız, kitap manasız kalırdı. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şu söylenen kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı oluşu çok manidar. Bu bize çok zengin bir tefekkür penceresi açıyor. Bitiremedik. Bu pencere zaten bitmez. Kapanmaz efendim. Bu tefekkür penceresi kapanmaz. Biz karınca kararınca, yani e, kâmetimiz miktarınca o pencereden bir kısım e, tefekkür verileri toplamış olacağız. Devam edeceğiz. Bu tefekkür meyvelerini beraber toplamak üzere İnşallah Katre'ye önümüzdeki bölümde devam edelim. Bugünlük bu kadar, e, vaktimizi aşmamak için duralım. Şu soruyu soralım. Yani önümüzdeki programa da zihnimizde hazırlık olur. Sürekli takip eden izleyicilerimiz için bunu söylüyorum. Kainattaki makasıd-ı aliye-i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin tealisinin sebebi dedi. Resul-i Ekrem'in bu iki ciheti Risale-i Nur'da çok güzel e, izahları var. Bu iki cihetinin. Onlara nazar etmeye çalışacağız. Bir parça burayı biraz genişlettik çünkü makam öyle gerektiriyordu bize göre. E, devam etmek üzere inşallah. Bugünlük bu kadar. Efendim önümüzdeki katrede buluşmak üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum. Hoşça kalın.